Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara gene süper bir videoyla karşınızda. Hafta başınız mübarek olsun. Arkadaşlar videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Videomuza geçelim. Rusya'ya bağlı Yakutistan'ın Tattinski <laughs> bölgesinde Tomtor köyünde. Lan oğlum bu ne biçim isim lan? Lan başka isim bulamadınız mı lan? Allah aşkına. Şimdi parti veren bir grup kişi. <laughs> Haber böyle. Şimdi içkileri bitmiş adamların, el dezenfektanı içmişler. <laughs> dokuz kişiden yedisi ölmüş. Vallahi. <laughs> İyi olmuş. Ulan oğlum başka bir şey bulamadınız mı ki? Oğlum su için la. Su su. Ya, el dezenfektanı içilir mi? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Bizde de sahte rakıdan ölüyor millet. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbim ya Resulallah. Reis ne yapsın ya? Reis sırf milletimiz içki içmesin, harama bulaşmasın. O rakı, o içki milletimizin gırtlağından geçmesin. Rabbim diğer tarafta reisimize ey Erdoğan sen yirmi yıllık iktidar oldun. Sana başbakanlık, cumhurbaşkanlığı nasip ettim. Sen haram olan içkiyi yasaklamadın demesin diye. Ya böyle bir tedbir alıyor, böyle bir önlem alıyor. Zamcık üstüne zamcık yapıyor. Millet gene de içiyor. Tabii içemiyor, içemeyince gidiyor sahtesini içiyor, ölüyor. Allah rahmet eylesin. Düşündürücü. Rasim Ozan Kütahyalı. Yandaş medyanın en büyük <laughs> siz anladınız onu. Gazetecilerinden, evet işte bu. <laughs> Rasim Bey diyor ki Allah benim diyor belamı versin diyor. Biz de diyoruz ki amin İnşallah diyoruz. Ama işte vermiyor. Demek ki Allah'ın bir bildiği var. Rasim'in de belli bir zamanı var ama şimdi bu dua etti ya, Allah benim belamı versin diye. Biz de şimdi hep beraber amin diyoruz ya. Belki erkenden belasını verebilir. Neymiş efendim? sıfır sıfır yedi James Bond filmlerinden tanınan efsane isim Sean Connery. İnşallah doğru söylemişimdir. Tamam mı? doksan yaşında Hakk'a yürümüş. Mekanı cennet olsun. Hollywood'un eski yıldızlarından Rasim Bey bunu yirmi iki gün sonra duymuş. Ve demiş ki Allah benim belamı versin, bu efsanenin öldüğünü nasıl duymadım he? E ya Türk medyasında da diyor kimse diyor şey yapmadı diyor, yer vermedi diyor. La kardeş senin ülkende Hazine Bakanı istifa etti.
Yani senin medyan korkudan haber yapamadı be. Ki Sim Kanır'ı ölecek de bizim medyada yer bulacak. <laughs> Tabii ya, milletin derdi bambaşka. Yani biz normalde hani böyle Rasim veya Rasim gibilerin yaptığı şeyleri yapsak, o kadar hakka girsek, tamam mı? Allah anında bizim belamızı verir. Ama ne hikmetse bunların belasını vermiyor yani. Tuhaf. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız başta Isparta, Burdur, Gümüşhane, Kastamonu, Sinop olmak üzere yedi olağan il kongresini düzenlemiş A K P'nin. İşte salona milleti doldurmuşlar. Reisimiz online katılıyor kendi sarayından. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. A K P'nin iki bin elli üç vizyonundan, Türkiye'nin iki bin elli üç vizyonundan, işte gençlere iki bin elli üçü bırakacağız falan diyor. Herkes böyle dinliyor. Çıt yok. Sonra reis alkış gelmeyince diyor ki ya önceden salonlar dolardı, alkışlarlardı diyor. Ve millet bir anda uyanıyor. He diyor, ayağa kalkıyor, alkışlıyor. <laughs> Ya reis, millet artık A K P'nin gideceğini, senin güç kaybettiğini anlamış. A K P eski A K P, sen eski reis değilsin. Reis önceden halka para dağıtırdı. Reis gitmeden önce halka üç beş kuruş bir şeyler dağıtılırdı. Tabii halka bir gaz verilirdi. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, televizyon. Ya en kötü çeyrek altın verilirdi. Artık para gelmiyor, halk gelmiyor. Yani A K P'yi seven insanlar demek ki bundan dolayı seviyor. O salona gelenler de muhtemelen zorla kollarından tutulup getirildiği için ya da ya gelirsin ya da memurluğun son bulur diye tehdit edildiği için otomatikman hani istemedikleri bir yere geldiklerinden dolayı alkışlarken zorlanıyorlar yani. Alışacaksın. <laughs> Düşündürücü. Kocaeli Çayırova'da bir matbaada altı kişi sahte dolar basmış. Tam bir buçuk milyon. He, tam bunu piyasaya süreceklerken polis tepelerine binmiş. İkisi Rus, biri Sırp, biri Ermeni. <laughs> İki, üç, dört. İki kişi nerede? Dükkan sahibi. <laughs> Pardon lan dedim, ne oluyoruz? Tabii ikisi de dükkan sahibidir sonuçta. Ortak iş yapıyorlar da. Şimdi işin tuhaf tarafı şu, hep böyle olur ya. Hani böyle uyuşturucu falan yakalarlar tırda. Hani Kurtlar Vadisi'nde de izlemişizdir falan. <laughs> Böyle önden iki tır yakalatırlar, arkadan sekiz tır falan. <laughs> İnşallah böyle bir şey değildir yani. Biz buradan bir buçuk milyon sahte dolar yakaladık. Öbür taraftan beş milyon sahte doları piyasaya sürerler mi? Yani bura Türkiye, sürebilirler, normaldir yani. Ama şimdi elin Rus'u, elin Sırbı, Ermenisi gelmiş benim ülkemde sahte dolar basıyor.
Aslında bir yönden mantıklı. Baktılar ki ulan bizim siyasiler ekonomiye müdahale edemiyor. Biz müdahale edelim, düzeltelim yani. Ne var bunda? Adamları tutuklamışlar, hapse atmış. Sanki adamlar FETÖ'cü. Hadi buyur. Ya adamlar bu memleket için bir şeyler yapmışlar. Ya ne yapsan suç abi. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız Türkiye ile ilgili konuşuyor ve diyor ki son altı yılda diyor Türkiye diyor en çok mülteciye ev sahipliği yapan ülke diyor. <laughs> Yani artık onlar mülteci değil. Artık onlar bizim vatandaşımız oldular. Yani hadi onu da geçtim. Adamlar dükkan açtılar. Bu nasıl mültecilik? Adamların dükkanları var. Vergi vermiyorlar. Vergi vermeden yani o biçim yaşıyor adamlar yani. Övündüğümüz şey bu. Kendi esnafımızı bitirdik. Kendi insanımızı bitirdik. Yani onlar yüzünden. Ama övünüyoruz. Yani abi insanlık yaptık lan. Böyle insanlık yok. Böyle insanlık yok. Anlaştık Avrupa'yla. Avrupa bize dedi ki kardeş sana üç beş kuruş para, ha bu mültecileri dışarı çıkarma. Babamızın hayrına adamlara sahip çıkmadık biz. Heh. Onun için sürekli reis tehdit ediyordu. Bak kapıları açarım, bak kapıları açarım. Avrupa ne dedi ben kapıları açarım deyince? Kardeş sözleşmeye imza attın dedi. Açamazsın dedi. Aç da göreyim dedi. <laughs> Açamadı. <laughs> Olsun ama sonuçta ey dedi mi dedi yani. Kılıçdaroğlu olsa diyebilir miydi? Diyemezdi. Onun için oturun kalkın reise dua edin. <laughs> Bir önceki videomuzda A K P'li Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç'ın adalet adalet diye feryat edişini haber yapmıştık. Hatta Erdoğan da adalet istiyor diye bir şey söylemişti. Osman Kavala serbest kalsın, Selahattin Demirtaş serbest kalsın demişti. Erdoğan Bülent Arınç'a sert tepki gösterdi. Kavalalarla hiçbir zaman bir arada olamayız. Biz Kobane'yi unutamayız. Hukuka sarılarak onların savunmasını yapmaya girenler. AK Parti bunların savunmasına girmez. Bunu bilin diyor. Ve Bülent Arınç'a tepki gösteriyor. <laughs> Ya reisin bakmayın böyle dediğine. Reis faize karşıyım dedi, öbürsü gün faiz arttı. Normal yani, hatta bu can bu tende olduğu sürece papazı rahibi alamazlar demişti. Sonra aldılar. <laughs> Yani <laughs> ne olur ne olmaz ama reis hep bunu yapıyor.
Yani muhtemelen bu Osman Kavala'yla Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasıyla ilgili genelde bu Selahattin Demirtaş üzerinde olabilir. Hani e, M H P kanadından bir tepki geldi. Cumhur İttifakı'nda olduklarından dolayı Bahçeli yumruğunu masaya vurdu. Reis dedi, reis dedi bak dedi. Beraber yürüyoruz biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Olmaz dedi. Reisimiz de hani Bahçeli'yi kıramadığından hani Bülent Arınç'ın bu şeyini geri çevirmiş olabilir yani. Ondan dolayı tepki göstermiş olabilir. Zaten yirmi yıldır reis aynısını yapıyor. Hani bir düşüncesi, bir fikri varsa, tamam mı? Kamuoyunda nasıl tepki gelir diye hani direkt söylersem geri dönemem diye partiden birine söyletiyor. Kamuoyunda tepki gelince, millet tepki gösterince çıkıp diyor ki arkadaşlar durun ya, bu partinin başında, bu ülkenin başında ben varım. Tabii ki kabul etmiyorum diyor. Millet de Allah razı olsun. <laughs> Reisimiz var diyor. Oysa ki yani durum ortada, düşündürücü. Allah'ın Çinlisi bu koronavirüs ortamında kalkmış Çin'den Türkiye'ye gelmiş. He, Van kedisi sahiplenecekmiş. Neymiş efendim? Van kedisine bakacakmış. <laughs> Ya bayram değil, seyran değil. Hani koronavirüsün bu kadar arttığı bir ortamda elin Çinlisi kalkıp Türkiye'ye Van kedisi almaya geliyorsa kesin o kediyi yutacaktır kardeşim. <laughs> Bu adama kedi medi satmayın. Ne olur ne olmaz. Vallahi bak. <laughs> Ya, tabii adam sıkıldı. Çin'deki kedilerden ne yapsın? Biraz da farklı tatlar istiyor. Allah'ım sen gösterme ya Rabbim ya Resulallah ya. <laughs> Lan buna şimdi bayağı pahalıya satılır ha. İyi para kazanılır bundan. Bilmiyor ne de olsa ha. beş liralık kediyi yirmi beş otuza kakalarız buna. En azından bir araba. Ne yirmi beş otuza araba mı kaldı lan? Bir araba parası çıkar diyecektim. <laughs> yirmi beş otuza araba da kalmadı. Neyse. Kediyi satan arkadaşa Allah bereket versin. İyi para kazandı. <laughs> Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız yönünü tekrardan Avrupa'ya döndü. Dümeni tekrardan Avrupa'ya kırdı. Biz kendimizi Avrupa'da görüyoruz. Yani geleceğimizi A B ile tasavvur ediyoruz dedi. Ya reis, tamam biz kendimizi Avrupa'da görüyoruz da önemli olan Avrupa bizi nerede görüyor? Önemli olan bu. Madem biz kendimizi Avrupa'da görüyorduk, yönümüzü tekrardan Avrupa'ya dönecektik. Ne gerek vardı bu maceraya? Yani adamlardan F otuz beş aldık, parasını verdik. Sonra tekmeyi vurduk gittik Rusya'ya. Onlardan S dört yüz aldık. Parasını verdik, aldık. Kutuda duruyor, açamıyoruz yani.
Ya şimdi diyelim ki biz yönümüzü Avrupa'ya döndük, tamam. Avrupa'da Mevlana oldu, ne olursan ol gel dedi. Peki Putin ne diyecek? Putin bu olaya git reis yolun açık olsun mu diyecek? Hayırdır kardeş, daha karpuz kesecektik mi diyecek? Hadi onu da geçtim. Ya yedek Cumhurbaşkanımız Doğu Perinçek ne yapıyordur acaba? Vallahi bu açıklamadan sonra muhtemelen uykuları kaçıyordur adamın. Yani tedirgindir. Ne olur ne olmaz. Erdoğan'ın sağ solu belli olmaz. Zaten yandaşlar ya mübarek Mevlana'dan daha hızlı dönüyorlar. O adamlar vallahi iyi dayanıklılar ha. Hiç başları da dönmüyor. Rahatsız da. Ulan insan en azından bir kusar ya. Bunlarda mide de yok. Mideleri de bulamıyor. Kusmuyorlar bile kardeş ya. Ya düşündürücü. Erdoğan G yirmi zirvesine online bağlanmış ve bir konuşma yapmış. Demiş ki reisimiz, salgın hem mevcut düzenin çarpıklıklarını gözler önüne sermiş hem de tüm insanların aynı gemide olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır. <laughs> Ya gemi mi? Tüm insanlar aynı gemide. Ulan ne hikmetse şimdi bazı insanlar hani aynı gemideyiz ama o geminin yani saray kısmında oturuyorlar. Yani bir elleri yağda bir elleri balda. Bazı insanlar kürek çekiyorlar. O saray kısmında oturanlar hiç kürek çekmiyorlar. Ya reis tuhaf yani. Ya kardeş bizim paramız bitti. <laughs> Vallahi biz o çıkartacağınız aşılara para veremeyeceğiz. <laughs> Tamam mı? Bizi de unutmayın bak. Biz de aynı gemideyiz ha. Tamam mı? Biz de bu dünyadanız. Biz uzaydan değiliz. Hani bize de en azından şu aşıları bedava gönderin mi demek istiyor. <laughs> Ne diyor bilmiyorum ama yani reis hep böyle kenara, böyle köşeye sıkıştığında aynı gemide olduğumuzu hatırlıyor. Ondan dolayı hani tahminlerimiz onu gösteriyor. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Normalde videonun başında bazı şeyleri anlatmak istedim ama uzuyor diye sonuna bıraktım. Bazı arkadaşlar videolarımızda söylemiş olduğumuz şeylerden rahatsızlar. Bazı kelimelerden rahatsız oluyorlar. İşte kimisi yemek yerken tiksiniyormuş. Çocuğunun yanında izleyenler varmış. Arkadaşlar, beni yemek yerken izlemeyin. Çocuğunuzun yanında da izlemeyin. <laughs> Yani çok rahatsız oluyorsanız hiç izlemeyin. Çünkü biz sizi yani zorla bizi izletmiyoruz. Bu platformda tek değil. Diğerleri var. Onları da izleyebilirsiniz. Yani çok rahatsız oluyorsanız abonelikten çıkabilirsiniz. Bunu benim söylememe gerek yok. Yani biz buyuz. Hani e, yani sizin isteğinizle değişecek, kendimizi değiştirecek, kısıtlayacak değiliz. Anlayışınıza sığınıyoruz. Allah'a emanet olun.